Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şaka videosu çekeceğiz. Videomuzda sahte paraları işte böyle yerlere atacağız. Gizli çekimler yapacağız. Birileri alacak mı? İşte arkadaşlar öyle yapacağız. Ondan sonra bu ortak kanalımız. Benim diğer kanalımda da paylaşacağım bu videoyu. Yine de onun işte kanalımın linkini aşağı bırakıyorum. O kanalında da ortak kanalımınkini bırakacağım. Şimdi arkadaşlar aşağı ineceğiz ve çekime başlayacağız. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar Talip'le yerine karar verdik. Kameraman al. Para babasıyız. Cebimizde parayı koyacak yer yok.
İlk başta bence düşük parayla bence yapalım.
20.
Hı, 20. Tamam 20 olsun.
Bu şekilde katlasın. Hadi.
Bak geliyor. Dur bekle. Tam oraya zoomladım. Bak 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 bakıyor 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 bakıyor. Düşmüş gibi.
Alıyordu alıyordu.
Yani ya almadı çocuk. O da geçti. Aldı aldı aldı. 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 Attı mı?
Geri attı sanırım.
Alıyor bakıyor. Arkadaşlar.
Bıraktı geri.
Dolandırıldılar.
İşler var. Nerede?
Baba orada.
Aa çekil.
Dur dur gelene kadar çekeyim.
Lan gel.
Geliyor. Geçti. Ama yola attım mı? Bak oradaki yola attım, gördün mü?
Ya oradan görmem.
Nasıl?
Almazlar ki.
Görürdüler la.
Kaç lira? Aha
200 attım.
Geliyor. Yere baktım.
Dayı alsana artık. Dayı, vev dayı.
Nereye attın lan sen? Arkadaşlar Talip video yerinden çıkmış. Devam ediyoruz.
Geliyor.
Dayı alır.
Daha. Dayı, dayı.
Dayı para vardı la orada. Oğlum orada para var. Tekme attı, tekme, tekme attı. Vurdu bir. Böyle bir baktı. Ondan sonra şu yolda arkasına doğru baktı. <laughs> Arkasına doğru bir baktı böyle. Aa, öyle mi istedi?
Arkadaşlar.
Oğlum çekme çekme ya. Şöyle bir şeyler var. Benim çekiyor.
Bence buraya.
Bakıyor. Aldı. Aldı. Gitti. Burada çıkalım. Bakıyor. Bakıyor. Şuradan gidecek. Bakalım. Hadi. Aha gidiyor. Bakıyor bakıyor bakıyor. Aldı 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 aldı. Geçersiz serisini okuduğu yerde. Arkadaşlar. Şuradan gidiyor. Artık bırak o parayı. Vallahi gitti ha. Elinde gitti. Bakıyor. Bakıyor. Açtı. Kafanı çek lan. Öbürüne de bakıyor. Bugün zengin oluyorum diye eziliyor. Bırakıyor parayı. Gitti lan gitti. Çocuk elden gitti. Baba baba. Ah ayağına bastım pardon kanka. Geliyor. Geliyor işte kamera modu. Kafanı çek, kafanı çek, görünmüyor. Yere bakıyor. Dayak yiyeceğiz. Baktı gitti, bakmadı ki. Kadın umurunda değildi ya. Lan sakın. Hop baktı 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 baktı. Ay, oğlum alsana alsana. Ya niye almıyorsun ya? Bakıyor ha, hep bakıyor. Aa bir tane daha bir kişi daha geliyor. Şu an saklandım bayağı. Hiç kimse görmüyor. Ayağımın altında bir şey varsa çeken. Kırılacak. Aa geliyor. Baktı, baktı, baktı. Buradan gidiyorlar bak. Tam şuraya bakın. Aa baktı. Çocuk baktı. Aldı. Aldı çocuk. Aldı. Bakıyor. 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 Gösterdi annesine. Annesi diyor ki oha. Çocuk diyor ki saklıyım sen de. Neyse at boş ver. Hayır götürüyor. Bırakmayacağım falan diyor. Ve götürdü. Para gitti. Lan durdur lan şuna ya. Paramızı versin.
Geliyor. Para.
Hayır. Bakıyoruz. Bakıyoruz. YouTube YouTube. <laughs> Yakalandık. Testler lan bu. Arkadaşlar geldik.
Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Gitti, gitti. Arkadaşlar motor geldi, motor.